Selamlar arkadaşlar. i5 8500 işlemcili bilgisayarı topladım. MSI'ın B365 Pro VH anakartını satın almıştım. Onun üzerine işlemcinin alt braketini değiştirdim. İşlemci montajı, M.2 SSD montajı sırasıyla RAM'ler, anakartın kasaya montajını tamamladım. Sistem çok şükür ki çok güzel çalışıyor. Bu kablolamayı biraz daha gizlemem gerekli. Güç kaynağı gayet güç kaynağı kısmı kapalı. Şurada ihtiyacım olan kabloları çıkması için hazır bir kısım bulunuyor. İşte SSD ya da hard disk bağlamak için güç alabileceğimiz çıkışlar orada. Ekran kartı için aynı zamanda 2x8 çıkışımız da burada. Corsair'in 550 wattlık bir güç kaynağı var. Cihaz çok güzel oldu. Şöyle detaylara bakacak olursak zaten aşinasınız. i5 8500 benim eski sistemim. Onun anakartında bir problem vardı. Onun üzerine anakart değiştirdim. Diğer parçaları aktardım. Tabi bu arada diğer bakımları yapılmış oldu. Termal macunu yenilendi. Temizlikleri yapıldı. Bütün fanlar söküldü. Şu an gayet güzel, buz gibi çalışmakta. Şurada zaten RPM'lerden anlarsınız. Yük altında olmadığında boşta 30 derecelerde, 28 derecelerde çalışmakta. Bu bilgisayarın da yine uzun videosunu çekeceğim. Buna bir ekran kartı ayarlamaya çalışacağım. Çünkü şu an elimdeki RX 560 daha önce bunda takılıydı. Onu takmak istemiyorum. Onu AMD FX 6300'e taktım. Buna başka bir ekran kartı bulabilirsem takarım. Şimdilik bu duracak. Belki bir teklif gelirse bunu satmayı da düşünüyorum. Satabilirim. Değişiklik adına. Kasa falan gayet şık oldu. Yine tabi bir uzun videosunu çekerim. Detaylı anlatım yaparım sizlere. Görüşmek dileğiyle.